Hoş geldin. Hoş geldin. Kanalıma hoş geldin. Bugün sana pozitif olumlama yapacağım. Bütün o negatif, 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 negatif enerjini alacağım. İstersen hemen başlayabiliriz. Öncelikle gözlerini kapatmanı istiyorum. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Şimdi sen gözlerini kapatmışken ben de senin için birkaç tane mum yakmak istedim. Böyle daha güzel değil mi? <laughs> Evet. Şimdi bana konsantre olmanı istiyorum. Zihnini boşaltmanı istiyorum. Evet, hiçbir şey düşünmeyeceksin. Hiçbir şey, hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sadece bana odaklan ve bana konsantre ol. Zihninden bütün o negatif, bütün kötü düşünceleri atmanı istiyorum. Atmanı istiyorum. Evet. Şimdi o bütün negatif ve kötü düşünceleri bu kırmızı şişeye hapsedeceğiz.
Evet. Hazır mısın? Tamam, öyleyse ben de hazırım. Senden en kötü, en negatif, en seni üzen düşüncelerin hepsini birer birer buna alacağım. Şşş. Evet. Şimdi kendini nasıl hissediyorsun? Biliyorum. İlk başlarda kendini biraz böyle sanki uçuyor gibi, sanki midende kelebekler uçuyormuş gibi veya ayağın yerden kesilmiş gibi hislere kapılman çok normal. Böyle durumlarda aslında nasıl oluyor biliyor musun? Yani birden kendimizi açığa çıkarttığımız için, bunu dışa vurduğumuz için kendimizi sanki böyle içimizden bir şey kopmuş gibi hissediyoruz. Ve bu biraz bizi hem tedirgin ediyor hem de meraklandırıyor aslında. Evet, biraz panikliyor gibi oluyoruz. Ama daha sonra geçiyor. Şu an bir boşlukta gibi hissediyorsun. Biliyorum. Ama tabii ki de bu birazdan geçecek.
Evet. Şimdi devam edelim istiyorsan. Kendince olumsuz düşüncelerin varsa, mutsuz hissettiğin anıların veya anların varsa onları şu an düşünmeni istiyorum. Bu aslında bir bakıma bir yüzleşme gibi. Yani onları sonuçta düşünmeden yok edemeyiz. Senden onları düşünmeni, kafanda şu an yansıtmanı, hayal etmeni istiyorum. Ki ben o negatif enerjini alıp tekrardan şişemize aktarabileyim. Evet. Şimdi bütün o mutsuz anılarını, seni üzen anılarını düşünmeni istiyorum. Düşünmeni istiyorum, düşünmeni istiyorum. Aklına getir hepsini, birden canlandır kafanda. Canlandır kafanda, canlandır kafanda, canlandır kafanda. Evet, onu büyük bir ekrana taşı şimdi. Büyük, büyük, büyük bir ekrana taşı. Evet, onu bana yansıtmanı istiyorum. Bütün hepsini şimdi büyük bir ekrana taşı. Ne kadar fazla olduklarını gördün mü? Aslında yaşamımız boyunca o kadar çok fazla üzülmediğimizi veya mutsuz bir anımızın olmadığını zannederiz. Ama düşünsene, yani bir gün 24 saat, o 24 saat içerisinde neler yaşıyoruz? İlla ki üzüldüğümüz, mutsuz olduğumuz, olumsuz bir anımızın olduğu ya da herhangi bir mutlu olduğumuz anlar, sevinçli olduğumuz anlar olabiliyor. Bu aynı onun gibi, yani 30 yaşındaki bir insanın doğduğu andan itibaren zaten hayatı başlıyor. Yani düşünebiliyor musun?
24 saat içerisinde üzülebilirsin de, mutsuz olabilirsin de ama mutlu da olabilirsin. Yani her şeyi yaşıyorsun. Bu da onca zamanda aslında ne kadar çok mutluluk veya ne kadar çok üzüntü biriktirdiğimizi gösteriyor. Evet, biz aslında bunu biraz böyle az zannediyoruz. Çok az üzülüyoruz veya çok az mutlu oluyoruz zannediyoruz. Ama hiç de öyle bir şey yok. Her ne kadar mutsuz olsak da aynı oranda mutluluğumuz da oluyor. Hayallerimiz de oluyor. O yüzden böyle şeyleri kafamızdan silip atıyoruz. Silip atıyoruz. Kötü düşüncelere asla kapılmıyoruz. Asla. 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 Asla kapılmıyoruz. Evet. Şimdi senden kendini çok güzel bir yerde hayal etmeni istiyorum. Çok, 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 çok güzel bir yerdesin. Evet, çok güzel bir yerdesin. Ama geçen sefer harika bir yeşilliklerin oradaydık hatırladığım kadarıyla. Belki de sahil falan da vardı. Şimdi tam net hatırlamıyorum. Ama bu sefer artık biliyorsun zaten kış ayındayız. O yüzden seni çok güzel karların olduğu bir yerde kendini hayal etmeni istiyorum. Çok güzel bir yer. Lapa lapa kar yağıyor. Etraf bembeyaz. Bunu hemen hayal etmeni istiyorum. Hemen hayal etmeni istiyorum. Hemen hayal etmeni istiyorum. Evet, istersen yani kartopu da oynayabilirsin. <laughs> Bu sana kalmış bir şey. Oynamak istiyorsan oynayabilirsin. Zihnin şu an tamamıyla sana açık. Evet. Zihnine her istediğin şeyi kendin yükleyebilirsin. Bütün düşüncelerini büyük bir ekrana yansıtmanı istiyorum. Yansıtmanı istiyorum. Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet, güzel bir yerdesin. En azından burada daha mutlusun sanki, öyle mi? Karları sever misin? Evet. Ben de çok seviyorum. Yani kara bayılırım aslında. Ama kardan adam yapmayı çok fazla beceremiyorum. İstediğim o yuvarlak güzel hatları veremiyorum. <laughs> Evet, şimdi yeterince karlarla oynadığını düşünüyorum. Eğer sen de artık bıktıysan şu karla oynamaktan, zihnindeki o güzel yerden artık seni ayırmam gerekiyor. Yani benden bugünlük bu kadardı. Seni bütün olumsuz, bütün o kötü düşüncelerden, bütün o mutsuz eden anılarından arındırdım. Çok da güzel bir kar yolculuğuna da gittin. Anladığım kadarıyla orada kar topu da oynadın ki bayağı yüzün gülüyor, mutlusun. Mutlu olmana gerçekten çok seviniyorum. Gerçekten çok seviniyorum. Çünkü sen mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Öyleyse bir sonraki pozitif olumlama videosunda seninle tekrardan görüşebiliriz. Eğer aksatmazsan tabii ki de. Aksatmazsan, aksatmazsan, aksatmazsan. Tamam o zaman sözünü de aldığıma göre başka videolarda görüşmek üzere. Sizi çok ama çok seviyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kocaman kocaman öpüyorum. Yüzünüzden gülücükler asla eksik olmasın ve hep pozitif olun. Yani hep pozitif. <laughs> Hoşçakalın.